Dengbejler geçmişte yaşanmış olan olayları herhangi bir enstrüman kullanmadan şiirsel bir dille anlatan, aktaran kişilerdir.
Evet, renk, dengbejin rengi yoktur. Her dengbej, her dengbej aynı urfu adet, kendi önerini, şarkını, ondan sonra e, derdini söyler.
Bave becet zeyro kunde safya kete rezo etri ayo elo e vala e Midi bave beje derbas bû pêşa kutlê swara gîzmê sorê qumçe kirî. Ez ê diçûm pêşiyê mîna gulekî ji gula barê şî bû şilî şiropê li min neda. Wexta telhalê min e pirsî germa german û avînê li min daye ez mirî. Wele germa german û havînê li min daye ez ê îro bûme kewa qefesê şingînê çare sara ketine ser min. Ez ê ji bûna bavê Mihemed Şêxê zira mehkûmê rovê bûme pence kirî. Yedî eman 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 el poşmanê.
Şimdi dengbej hinkî hene tevî vakta va e, mala Mehmet Ali mala Nesir da tedî vakta ev divê lêda lêda vakta wana vana dengbeji pir ser ew digotin yani ser mêranî û tiştan ve wer kirî falan ew digotin tu zanî. Ana îjorê dengbeji çerê dengbeji bi xwe yek yek insanek esilî bizane dert vetti.
Neden takip ediyoruz? Şurada yani, dengbejiz yani. Eskiden gazete yoktu. Gazetecilik yoktu. Ağa vardı bizim memlekette. Begler vardı bölgede, mirekler vardı, şeyhlik vardı. Ağanın birisi bir dengbejin, yani sesi iyi olan, şarkıyı beceren kişi, dengbejliği beceren kişi. Onlar e, adam birisini alıyordu. Neyse diyelim gidelim başka bir köye gidelim. O köyde ne olmuş acaba? O köyde diyelim olay olmuş, ya bir gasp olmuş, ya zorla bir kızı kaçırmışlar, ya öldürme olayı olmuş, anlatıyordu gazete gibi, gazetecilik gibi. Geliyordu e, ağanın odasında aynı tekrar Anlatıyordu ağadan. O da dile düşüyordu. O şeyler, o konuştuğu şeyler, olaylar hepsi dile düşüyordu. Ezberle gibi oluyordu. Evet, bizim e, bölgemizde e, Güneydoğu bölgesi olsun, e, Doğu ve e, bölgesi olsun, nerede olursa olsun dengbejler onu bir kişinin üstüne eğer bir gaspa uğramışsa, eğer zorla mal almışsa, eğer öldürmüşse, eğer bir haksızlık yapmışsa onun üstüne bir şarkı söylüyor. Ya da bir aşk üstüne bir şarkı söylüyor.
Kürtler bu coğrafyanın en eski, en kadim halklarından bir tanesi. Tabii e, yazılı tarihi çok gelişmemiştir Kürtlerin. Bir o kadar da sözlü tarihi gelişkin bir halktır. E, bu gelişkin olan sözlü kültürün taşıyıcıları da dengbejlerdir. E, böyle bir ilişkisi var. Bir defa Kürt kültürünün belki de en önemli ögelerinden bir tanesidir. Sözlü dengbejlik tarihi bir nevi e, literatürdür, yani edebiyattır. Kürt edebiyatının günümüze gelmiş halidir. Şimdi artık dengbejlerin anlatmış olduğu bu hikayeler yazıya dökülüyor. Ama dengbejler olmamış olsaydı şu anda yazıya dökülen bu e, metinleri, hikayeleri, olayları, tarihsel bilgileri e, günümüze kadar gelmeyi başaramayacaktı. Biz bugün dengbejlerin kültürü, dengbej kültürü üzerinden bu bilgilere ulaşabiliyoruz. Bugünleri, bugünlere taşıyabiliyoruz. Dolayısıyla Kürt kültüründe bir köprü görevi görüyor. Yine geçmişte bugün arasında bir köprü görevi görüyor. Bir de bir kültüre ait en önemli ögelerden bir tanesi tabii dil, dildir. Bir ulus, bir millet, bir halk diliyle var olur. Dili var olduğu müddetçe var olur. Dengbejler Kürtçe üzerine diyelim, bütün doğanın tahribatı ya da diyelim ki ulus devletlerin ya da benzeri gibi tahribatların karşısında Kürtçeyi ayakta tutan, Kürtçeyi diri tutan, Kürtçe'ye zenginlik katan insanlar. Yani Kürt kültüründe böylesi bir özelliği var. Ee, Kürtçenin birçok lehçesinde bu dengbej kelamları anlatılıyor. İşte başta Kurmancı olmak üzere Zazaki diğer lehçelerde anlatılıyor. Dolayısıyla dengbejlerin kült kültürü içerisinde e, çok olumlu, çok pozitif bir e, etkisi var. Hem dilin korunmasından dolayı, dilin gelişmesinden dolayı, dilin zenginleşmesinden dolayı, dilin popülerliğinden dolayı, bu dilin estetik halde sunumundan dolayıdır. Biliyorsunuz müzik e, evrensel bir olgudur. Hangi dilde yapılırsa yapılsın herkesi etkiler. İşte dengbejler Kürtçe üzerinden bu evrensel müziği icra ederek dünyanın başka yerlerindeki insanları e, müzikleriyle, nameleriyle, hikayeleriyle etkiliyorlar. Aynı zamanda Yunanların Homeros'u diye tarif ettiğimiz bir misyon aslında e, misyona sahip dengbejler.
Lo
Ji min re dibên dengbêj Sadiqê Têrkî, dengbêjê mala dengbêja. Ji mesela em bibêjin emrê min deh dozdeh sal bû, eger yani min dest bi dengbêjiyê kiriye. Dengbêjî gora me yani hebûna Kurda ye. Gora me dengbêjî yani kültüra me ye. Em bibên berê di zemanê berê de mesela gazete falan bêvan tune bûye. Kurda dengbêja çik tiştê Kurda hebûne, eger pevçûnkê wa hebûne, şerê wa hebûne, eger dilê keşkî û xortî mesela em dibên dil ketine hevdu evîniyê, li ser xuza li ser çiya mesela giş dengbêja hanîne ziman heta îro dengbêja birêve birine. Gora min girîngiya dengbêja yek jê ev e mesela dengbêj heye ê min bi xwe ne mesela hevalê me em bibêjin dengbêj heye sed heb kulamî ez ji te re bêjim sed û pêncî heb kulamî di mîjiyê xwe de disekinîne. Yani viya tişkî ecabmayî ne. Û gorak ez zanim mesela ji hezar û heft sed sal berê de, hezar û heşt sed sal berê de, du hezar berê de vê dengbêjiyê bi pêş ve çûye. Em bibêjin îro em ketine dewrkî werkînê Dengbêjî diqede. Çimkî em va di mala dengbêja da wey sêzdeh çardeh salê me em li vê derkane en biçûkê wa ez im. Ji min biçûktir keskî nayê dengbêjiyê nake. Ev sebebek nayê dengbêjiyê nake jî gora me ji bo aboriyê ye. Mesela em bibêjin li kîjan memleketî dibe, li kîjan welatî dibe bira bibe jî her kes li dengbêjê xwe mesela xwedî derketî. Ê Kurdan ne Kurd li dengbêjê xwedî derketine, ne dewlet lê derketî. Kişa gora me enciqandine wenda kirine. Jor dengbêjî yanê dengbêjî civak e. Îro mesela ez destê xwe bibim, em bidim ber guhê xwe dengbêjiyê dikim. Eger wextê guhdar neyên li min guhdar nekin, li min xwedî dernekevin, ez nikarim dengbêjiyê bikim. A dudiya mesela gorak em zanin dengbêjî berê axa hebûn. Axa dengbêj dida kêleka xwe, dengbêj destê xwe da ber guhê xwe, peznê wî hil dida, li ser wî digot, mêr dikir, bilind dikir, mezin dikir. Civata wî lê rû dinişt mesela guh lê radigirt. Axa jî digirt, zikî wî têr dikir. Mesela yani kesî tişkî wer zêde li dengbêj xwedî derneketî. Dilxwaza min jî ev e kî eger kî kanibe dengbêjiyê bike, yekî çar kulama jî kanibe bibe. Mesela jî dengbêjkî mezin in. Mesela ana min vê derka leqma xwe danî ya dibêm dengbêjê nîvçe. Ji mesela em bibêjin dengbêj gul e. Her gulkî rengeke di baxçekî de tu wextê li gulê mêzekî her gulkî rengeke, her dengek rengeke. Û ez dilxwaza min jî ev e eger ciwan yani bala xwe bidin ser dengbêjiyê, li dengbêjiyê xwedî derkevin. Ciwan dernekevin yani yaşlî êdî ji xwe çûye. Dengbêj di duruma îro da durum nexweş e. Mesela çima nexweş e? Îro em bimên tu ciwanî. Mala te heye, gedê te hene. Yani gere tu tişkî bibî nav mala xwe, nav gedê xwe. Em bibin îro di Tirkiyeyê de ev mesela dibê askerî ücret. Du milyar û sê sed milyon, çar sed milyon, du milyar û şeş sed milyon netice çi be ew e. Yani eger dengbêjkî du milyar û şeş sed milyonî jî pere negire, ji aliyê aboriyê de em bibêjin, ka ez ê mesela aboriya xwe bi çi bikim?
Dengbejlik kültürü çok eski bir kültür tabii. Hani hangi dönem ne zaman başladığını bilmiyoruz. Ee, ama uzun bir geçmişe gittiğini biliyoruz tabii.
E, dengbejlik kültürü toplumsal genişlemenin ya da toplumsal değişiminin e, diğer bütün alanlarda olduğu gibi dengbejlik alanda da etkisinde kalan bir sanat aslında. Dolayısıyla toplumu etkiliyor ama toplumdan da etkileniyor. Toplumun gidişatından da etkileniyor. Toplumun e, işleyiş tarzından, toplumun üretim tarzından, toplumun ticaret tarzından, siyasal gelişmelerden bir bütün olarak etkileniyor. Ama aynı zamanda etkide de e, yer alıyor. Tabii günümüzden üç bin dört bin yıl önce e, bu kültür tam olarak neydi, nasıldı, toplum nezdinde karşılığı neydi bilemiyoruz. Buna dair elimizde yazılı kaynak, e, yazılı e, bir belge yok. Fakat e, dengbejler kadın erkek ilişkisi bağlamında sorduğunuzda e, bir dengbeje, bir kadın dengbeje, dengbejliğin tarihçesini sorduğunuzda kadınlarla eşdeğer olarak görür. Hatta bu geleneğin, bu kültürün aslında kadınlardan başladığını ifade eder. Bu anlatılan hikayelerin kadınların işte içindeki duygularının ifadesi olarak tanımlar. Ee, öyle adlandırılır. Ee, dolayısıyla dengbejlik kültürü salt erkekler tarafından yapılan bir e, kültür değil ya da bir sanat değil, bir müzik alanı değil. Hem kadın hem de erkek tarafından yapılan bir e, sanat alanıdır. Ama tabii erkeklerin toplum nezdindeki en azından günümüzde daha fazla e, bir zamanı olduğu için erkekler tarafından daha yoğun bir şekilde yapılıyor. Bu tabii işte Ayşe Şan gibi, Meryem Han gibi çok sayıda kadın dengbejin varlığını ötelemiyor. E, tarihin geçmişine baktığımızda az önce bahsettiğim dengbejler gibi iz bırakmış olan çok sayıda e, kadın dengbej var. Dolayısıyla her iki hem erkek hem de kadına, kadın tarafından yapılan ve her herkese hitap eden bir e, sanat alanı dengbejlik.
Ere qurban, ere ez feqîrî re bibim, ez derda re bibim. Ez kula re bibim, ez çi derda re bibim, çi derda re nebim, min çi derdîne, çi kul û çi qeder dîne, kes nizane vaya. Ay delal, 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 min têr nedî. Ay delal, ay delal, ay delal, ay delal, ay delal, ay delal, ne emreno. Ay delal, ay delal, ay delal, ay delal, ay delal, zaxter benom. Ay delal, ay delal, ay delal, ay delal, derdono kulari camaneno.
Dilan kurbatı sekini ve sersinoki Mgo koçer kurbatını teşo balawa ale pawas ninaki Mgo dilan hayra singo bere tenarine Pırsı piyo ke berfawa awa pawas binaki Ay dilal ay dilal ay dilal ay dilal ay dilal ay dilal.